Herkese merhaba, ben Diyet Asistan Diyetisyenlerinden Eda. Bugün sizlere reflü ve beslenme tedavisi hakkında bilgi vermek istiyorum. Diyet Asistan Diyetisyenleri tarafından size özel hazırlanan online diyet programları ile ilgili bilgi almak için aşağıdaki WhatsApp linkine tıklayıp bize ulaşabilirsiniz. Reflüde beslenme tedavisinde volüm ve mide gerilimini azaltmak için öğünler sık aralıklı olmalı, bir öğünde fazla yemek yenilmemeli, yemek yerken sıvı alımı azaltılmalı, sıvı öğün aralarında tüketilmelidir. Aşağı özofagus sfinkter basıncının azalmasını önlemek için diyette koyu çay, kahve, çikolata, nane, soğan gibi besinlerin tüketimi azaltılmalı ve diyetin protein içeriği artırılmalıdır. Protein kaynağı olarak ise az yağlı peynir, yağsız et, kümes hayvanları, balık ve kuru baklagiller tercih edilmelidir. Semptomlara neden olabilecek en önemli etken yağlı besindir. Yemeklerinize eklenen tereyağı ve yağ miktarını sınırlayın. Kızarmış yiyecekler yerine pişmiş yemekleri tercih edin. Hamur işleri gizli yağ kaynakları olabilir. Bu nedenle sağlıklı tam tahıllı kepekli besinleri tercih edin. Az yağlı sütün tam yağlı seçeneklerin yerine tercih edilmesi reflü semptomlarını önlemeye yardımcı olacak harika bir kalsiyum ve D vitamini kaynağıdır. Özofagus irritasyonunu azaltmak ve mide asidinin uyarılmasını önlemek için acı baharatlar, karbonatlı içecekler, domates, turunçgiller, kahve, alkol, çok sıcak ve çok soğuk besinler tüketilmemelidir. Obezite sıklıkla özofajitle birlikte olan veya onu provoke eden faktör olduğundan yeterli ve dengeli bir beslenme programı ile hastanın zayıflanması amaçlanmalıdır. Abdominal basıncı artıran sıkı kemer kullanımı ve dar kıyafetlerden kaçınılmalı, yemekten hemen sonra yatmamaları ve yastıklarının yirmi yirmi beş santim yükseltmeleri önerilmektedir. İlaçlar yeterli su ile dik pozisyonda alınmalı ve alt özofagus basıncını düşürdüğü için sigara kullanımı azaltılmalı, içilmemelidir. Reflüyü daha da kötüleştirebilecek genel tetikleyicileri bilseniz de sizin için en uygun yaşam tarzını özelleştirmek biraz zamanınızı alabilir. Gün boyunca ne yediğinizi, içtiğinizi bir kaydını tutmaya çalışın. Semptomlar ortaya çıktığında ve örüntüleri tanımlamak için günlüğünüzü gözden geçirmeyi unutmayın. Doktorunuz ve beslenme uzmanınız ile temas halinde olun. Böylece size en iyi tedavi stratejileri konusunda size rehberlik edebilirler. Diyet Asistan online diyet hizmetimizde sağlıklı ve dengeli beslenmeye adım atarak zayıflamak ya da kilo kontrolümü sağlayarak daha kaliteli yaşamak istiyorum diyorsanız, günlük almanız gereken makro ve mikro besin değerleri hesaplanarak oluşturulmuş listeleriniz ve sizinle ilgilenen diyetisyeniniz ile WhatsApp üzerinden gün içerisinde haberleşebileceğiniz diyet listelerine sahip olabilirsiniz. Zaman ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.